Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi biçimce olumsuz, anlamca olumludur? İçimden geçenleri kağıda aktarmakta zorlandığımı belirtmeliyim. Arkadaşlar hem biçimce hem anlamca olumlu bir cümle. Bu yüzden bunu eliyoruz. Son zamanlarda yaşadığım olumsuzlukların bunda büyük payı olsa gerek. Yine aynı şekilde gerek anlamı gerek biçimi olumlu. Saatler harcayıp 3 düzgün cümle kuramadığım günler oluyor. Gördüğünüz gibi yine anlamı da biçimi de olumlu. Bu nedenle kimi zaman umutsuzluğa kapılmıyor değilim. Ma burada olumsuzluk, ben şuna şöyle eksi diyorum. Değil sözcüğü de olumsuzluk, buna da eksi diyorum arkadaşlar. 2 eksiden 1 artı çıkar. Yani bu nedenle kimi zaman umutsuzluğa kapılmıyor değilim. Yani umutsuzluğa kapılıyorum demek istiyor. Biçimine baktığınızda biçimi olumsuz ama anlam olumlu olduğu için cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Ama yazmadan duramayacağımı da biliyorum derken biliyorum ifadesi hem biçimce hem anlamca olumludur. Cevabımız Denizli şıkkı. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yapısına göre diğerlerinden farklıdır? Yapısına göre soruyorsa basit, birleşik, sıralı ve bağlı olduğuna bakmamız gerekiyor. Hemen bakıyoruz. Bu hayattan anladığı gününü gün ederek har vurup harman savurmaktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiilimsiler var. Fiilimsi olduğu için yapısı bakımından birleşik bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Kimseden beklentim yok. Gölge etmesinler, başka bir şey istemem. Yok ve istemem iki yüklem. Her yüklem bir cümle demek. Bu cümlelerin arasına virgül geldiği için yapısı bakımından sıralı bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Devam ediyoruz. Uzun zamandır iş bulamadığı için geçim sıkıntısı çektiğini biliyorum. Tek yüklemim var ve fiilimsiler var cümlede. Bu yüzden gördüğünüz gibi bu da yapısı bakımından birleşik bir cümledir. Bu şekliyle baktığımda cevabım aslında ortaya çıktı. Zararın artacağını bile bile aynı yanlışı yapmaya devam ediyordu. Fiilimsiler var ve tek yüklem olduğu için yine yapısı bakımından birleşik. Gerçekleşen bu olayların arkasında neler olduğunu çok iyi biliyorum. Tek yüklem ve fiilimsiler olduğu için yapısı bakımından birleşik cümle, bunları da eliyoruz. Cevabımız B şıkkı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümle olumsuz bir fiil cümlesidir. Bakıyoruz. Yeni nesil ileri teknoloji sayesinde akıllanmayan elektronik ürün kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar M olduğu için olumsuz, kalmak kalmamak fiil olduğu için olumsuz bir fiil cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Adana şıkkı doğru. İkinci cümle kurallı bir fiil cümlesidir. Herhangi bir cihaza bilgisayar özelliği eklendiğinde ve bilgisayar ile iletişime geçtiğinde o cihaz akıllı cihaz olarak kabul ediliyor. Kurallı, yüklemim sonda, fiil mi? Evet. Dolayısıyla B şıkkı da doğru. Ve devam ediyoruz arkadaşlar.
Demiş ki üçüncü cümle birleşik bir isim cümlesidir. Günümüzde sıkça kullanılan akıllı telefonlar, saatler, televizyonlar, beyaz eşyalar derken şimdi de süper akıllı bilgisayarlar gündemdedir. Tamam. Gördüğünüz gibi bir isim cümlesi gündemdedir ifadesinden dolayı fiilimsiler var mı cümlede? Var. O halde birleşik bir isim cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü cümle olumlu bir isim cümlesidir. Bilgisayar teknolojisi çağımızın en hızlı gelişen ve yenilenen teknolojik alanıdır arkadaşlar diyor. Gördüğünüz gibi isim cümlesidir ve olumludur. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Beşinci cümle basit bir fiil cümlesidir. Bütün dünyaya yayılmış teknoloji, yazılım ve donanım üreticileri her gün yeni ürün ve teknolojiler geliştiriyor. Yayılmış teknoloji, buradaki mış mış sıfat fiildir. Sıfat fiil yani fiilimsi varsa o cümle yapısı bakımından basit değil, birleşik olur. Dolayısıyla fiil cümlesi mi? Evet, fiil cümlesi ama birleşik bir cümle olduğu için cevabımız Edirne şıkkı olur. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangileri bağlı cümledir? Arkadaşlar her yüklem bir cümle demek. En az iki tane yüklem olacak. Bu iki tane yüklemin arasında daha doğrusu bağlaçlar olacak ki bağlı cümle olsun. Evet, hemen bakıyoruz. Kış lastikleri kışın soğuk havalarda sürüş için tasarlanmış lastiklerdir. Tek yüklem olduğu için bunu eliyoruz. Sıcaklık yaklaşık 7 santigrat derecenin altına düştüğünde diğer mevsimlerde kullanılan lastikler sertleşir. Yol tutuşları azalır, azalır ve sertleşir. İki yüklem yani iki cümle demek aynı zamanda. Ve bağlacı iki cümleyi birbirine bağladığı için ikinci cümlemiz kesinlikle şöyle bağlı bir cümledir. Kış lastikleri ise daha yumuşak kauçuk malzemeden üretilir. Evet arkadaşlar, tek yüklem olduğu için bunu eliyoruz. Böylece düşük sıcaklıklarda bile esnekliklerini korur bir yüklem, bir cümle ve yolu kavrama yeteneklerini kaybetmezler. Kaybetmezler yine bir yüklem ve bir cümle demek. Gördüğünüz gibi araya V bağlacı girdiği için dördüncü cümlenin de yapısı bakımından bağlı bir cümle olduğunu ve cevabımızın C olduğunu söyleyebiliriz. Kış lastikleri yaklaşık 30 santigrat dereceye kadar bu özelliklerini korur derken tek yüklem olduğu için bunu da eliyoruz. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yüklemin türüne göre diğerlerinden farklı? Yani isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi olduğuna bakacağız. Yarınki toplantının konusu nedir? Ne? Soru zamiridir arkadaşlar ve zamirler isim soylu sözcüklerdir. Dır, dir ek eylem ekini alarak isim cümlesini oluşturmuş. Bunu eliyoruz. Başarıya ulaşmak çok da zor değil. Zor değil ifadesi yüklem ve isim soylu olduğu için isim cümlesidir. Bunu da eliyoruz. Zararın neresinden dönülürse kârdır. Kâr bir isim olduğu için bunu da eliyoruz. En sevdiği kitapları yan yana dizdi. Dizmek fiili arkadaşlar. Cevabımız Denizli şıkkı. İkisinin arasında sadece 2 puan vardı diyor arkadaşlar. Varmak değil, var, mevcut, bulunma anlamında kullanılan bir isim olduğu için sesteş bir köktür. Biliyorsunuz duruma göre isim, duruma göre fiil olarak kullanılır ama burada isim olarak kullanıldığı için bunun da bir isim cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da eliyoruz. Cevabımız Denizli şıkkı.
Bu parçada cümle türlerinden hangilerine yer verilmemiştir? Kurallı fiil cümlesi, devrik isim cümlesi, birleşik cümle, sıralı cümle, bağımsız, bağlı cümle. Bakıyoruz arkadaşlar. Bilim kurgu filmlerde karşımıza çıkan ve süper güçleri olan kahramanlar insanlığı kurtarırken pek de yalnız sayılmazlar. Gördüğünüz gibi bu bir fiil cümlesidir arkadaşlar. Yüklem sonda mı? Evet. O halde kurallı bir fiil cümlesi olduğunu söyleyebiliriz ve bu yüzden biri eliyoruz. Devam edelim. Birleşik bir cümle midir aynı zamanda? Gördüğünüz gibi cümlenin içerisinde fiilimsi var. Fiilimsi olan cümlelerde tek yüklemde varsa o cümle bizim için birleşik cümledir. O halde ilk cümlenin hem kurallı bir fiil cümlesi hem fiilimsilerden dolayı bir sürü fiilimsi var gördüğünüz gibi birleşik bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden 3'ü de eliyoruz. Devam edelim. Bilim kurgu karakterlerini süper kahraman yapan şey aslında üzerlerine giydikleri ve onlara süper güçler kazandıran özel kıyafetlerdir. Özel kıyafetler ifadesi yüklem, isim soyludur, tamlamadır. Dırdır ek eylem ekini alarak isim burada ne olmuştur arkadaşlar? Yüklem olmuştur. Tamam, isim cümlesi de var. Devam edelim. İşte filmlerde gördüğümüz bu robotik kıyafetlerin benzerlerini artık gerçek hayatta da görebileceğiz. Amaç tabii ki insanlığı kurtarmak değil, en azından şimdilik. Şu cümleye dikkat etmenizi istiyorum. Amaç tabii ki insanlığı kurtarmak değil. İnsanlığı kurtarmak değil ifadesi bir yüklemdir ve yüklemimiz ortada yer aldığı için devrik bir isim cümlesidir. Gördüğünüz gibi kurtarmak değil ifadesi şuradaki mekmak isim fiil olduğu için yüklemde fiilimsiler olduğu için o cümleler artık isim cümlesi oluyor. Dolayısıyla bu da doğru arkadaşlar. Şu yukarıdaki özel kıyafetlerdir yükleminin olduğu cümleyi almadık. Çünkü kurallı bir isim cümlesiydi bu. Ama amaç tabii ki insanlığı kurtarmak değil en azından şimdilik derken devrik bir isim cümlesi olduğunu da söyleyebiliriz. Bu şekliyle baktığımızda cevabımız aslında çıktı Edirne şıkkı. Devam edelim. Belki yine uçamayacağız ama işçilerin yüzlerce kilo ağırlığındaki malzemeleri kolayca kaldırdığına ya da felçli insanların ayağa kalkıp yürüyebildiğine şahit olacağız. Burada arkadaşlar bir ne vardır gördüğünüz gibi şu amadan dolayı bağlı bir cümle var. Ama bağımsız bağlı cümle. Bakalım öge ortaklığı var mı? Belki yine uçamayacağız. Uçamayacağız yüklem. Kim? Biz, gizli özne. Şahit olacağız yüklem. Kim şahit olacağız? Biz. Gördüğünüz gibi öznesi ortak bağımlı bir bağlı cümledir. Bağımsız bağlı cümle değil. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Sıralı cümle zaten yok. Dediğim gibi cevabımız Edirne şıkkı olur.